Bugün mesela New York'ta, İstanbul'da, Londra'da, işte Paris'te üniversiteden mezun olduktan sonra tek başına işte bir oda bir salon, iki oda bir salon evde yaşayıp günde 12 saat çalışan Y kuşağı gençlik. Onlar da sosyal medya sayesinde paylaşma ihtiyaçlarını gideriyorlar.
Hani kendi kendini ifade edebilmek, kimlik sahibi olmak, ayaklarının üzerinde durabilmek ve ben buyum diyebilmek. Facebook bunu da sağlıyor. Diyorsun ki ben şunu seviyorum, bunu sevmiyorum. Buraya gittim, şunu yaptım. Hani sloganını da atıyorsun artık yakın şeyde gördük. Bunu da sağlıyor. Yani iki temel insan ihtiyacı, bir otonomi, bir de ait olma motivasyonlarımızı karşılayabildiği için ben bunun çok tutulduğunu zannediyorum.
Şimdi ben mutluluğa bir de teknolojiye değişik açılardan da bakmak istedim. Teknolojiye hani bir işletme hocası olarak aklıma şu geliyor. Bu son yaşadığımız 3 hafta içinde yaşadığımız olaylarda da slogan haline getirilmiş laflardan birisiydi. İşte kapitalizm gölgesini satamadığı ağacı keser. Benzer şekilde pazarlanamayacak, tüketime açılamayacak ve kar marjı getirmeyecek bir teknolojinin icat edilse bile yaşama ihtimali az, kitlelere ulaşma, bilinir olma ihtimali düşük.
Teknolojinin kendisinin aslında, bu Heidegger'in bir şeyi, bu konuda bir yazısı varmış. Orada söylediği şey de aslında teknolojinin özü teknoloji değildir, teknolojik bir şey değildir. Aslında o bizim teknoloji veya evren karşısında bir duruşumuzun ifadesidir gibi bir şey. Buradan gelmeye çalıştığı noktalardan bir tanesi, Tacan'ın da bahsettiği, teknoloji aslında bir noktada belki de bizden bağımsız olarak gelişip bizi neredeyse bir ham madde olarak kullanma noktasına bile gelmiş. Daha doğrusu biz teknolojiyi üretirken bir yerde kendimizi de bu teknolojinin bir ham maddesi olarak görmek tehlikesini de yaşıyoruz. Aman bundan sakınalım. Bunun sonu yok olmaktır. O yüzden teknolojiyi daha kontrolümüz altında tutacak bir duruşa geçmemiz gerekir gibi bir uyarısı var.
Yani teknolojinin verdiği mutluluk, teknolojiyi kontrol edebilmeyle doğru orantılı.
Tabii.
Yani şimdi şöyle düşünüyorum. Mesela Rusya'da eski Uzay üslerinde, Kazakistan'daki uzay üssünde sanırım. Uzaya seyahat başladı. İşte çok zenginler için 25 milyon dolardan başlıyor. Uzayda seyahat, uzay turizmi. Şimdi onu ben öyle bir şeyi ben kontrol edemediğim için onun bana verdiği bir mutluluk yok. Yani ben o haberi okuduğumda oh çok şükür artık dünyaya uzaydan bakabileceğim, o mavi küreyi belgesellerde gördüğüm gibi görebileceğim veya çizgi romanlardaki o aydan dünya nasıl görünüyordu ben de görebileceğim demedim. Çünkü o teknolojiye ve dolayısıyla o teknolojinin getirdiği mutluluğa benim erişimim yok. Üzerinde kontrolüm yok. Yani kontrol ve erişim önemli bir husus.
Yakın zamanda biz şeyle ilgilenmeye başladık. Genetik testler aracılığıyla hani kan alarak tükürük analizinden vesaire her türlü hastalığa uzun vadede yakalanma riskinizi öğrenebiliyorsunuz. Hani ileride göğüs kanseri olacak mıyım, öğrensem ne kadar güzel olur. Kanına bakalım, öğrenelim. İnsanlar bunu tabii şimdi evrim teorisi ne diyor? Hayatta kalmaya çalışıyoruz falan. Hani bu yönde bir bilgi edinirsem bu yönde hani bir tedavi ya da bir girişimlerde bulunabilirim. Hayatta kalma ihtimalimi arttırabilirim. Bu teknolojik gelişimin herkes tarafından benimsenmesi lazım diye düşünebiliriz. Ancak şöyle bir olgu var. İnsanlar bu testleri yaptırmıyorlar genelde. Yaptırırlarsa da test sonuçlarını almıyorlar. Hani bir sürü kişi gidiyor, kanını veriyor. Ondan sonra hani eşi falan özellikle erkekler böyle tabii. Eşleri özellikle baskı yapmazlarsa test sonuçlarını almıyorlar. Dolayısıyla çok fazla bilgiye ulaşmamızı sağlıyor bu kesin, ama çok fazla bilginin de bizde endişe de getirebileceği ya da mutsuzluk da getirebileceği de bir açık.
Bence iletişimin bu şekilde olmasıyla yine mutluluğu çok karıştırmamak lazım. Bir yerde ben tam ters tarafından düşünüyorum. Sanki dünyadaki her şeyden haberdar olmak beni biraz daha mutsuz etti gibi geliyor bana. Yani sanki ben bir köşemde yaşasaydım, annem babam şimdi evlerinde bahçeleriyle uğraşıyorlar bütün gün. Pek olan bitenden haberleri yok, televizyon izliyorlar vesaire ama hani izlemeselerdi çok ve çok mutlu, çok huzurlu bir hayatları var ve öyle olabilir. Bense olan biten her şeyden haberdarım, orada bilmem ne olmuş, burada hangi kargaşa çıkmış. Hani iyi, iyi şeyleri de duyuyorsun, kötü şeyleri de duyuyorsun ama bir şekilde kötü şeyler bende daha çok iz bırakıyor nedense. Ve sanki bu her şeyden haberdar olma durumu beni daha mutsuz ediyormuş gibi geliyor.
Hı hı.
Ha ama yine bu kötü bir şey mi? Valla doğrusunu söylemek gerekirse bir haber olup mutlu olmaktansa haberdar olup mutsuz olmayı tercih ederim. Bence o etik anlamda daha doğru bir duruş.